Sevgili izleyicilerimiz, şu anda yanımızda Korkuteli Belediye Spor Başkanı var. Kendisine mikrofonumuzu uzatıyoruz. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Merhaba, ben ismim Mehmet Emin Kolan. Kulüp başkanıyım. Yaklaşık yedi sekiz yıldır bu işle uğraşıyorum.
Güzel bir organizasyon düzenlediniz ve bildiğimiz kadarıyla ilk kez bu organizasyon düzenleniyor, değil mi?
Evet, ilk defa düzenleniyor. Doğru bir iş yaptığımızı kişilerin yüzündeki gülümsemeden, tebessümden anlıyoruz. Emeğe geçen, bu organizasyonda emeğe geçen, organizasyonun kuruluşunda emeği geçen Bayram Hocama, Muharrem Yavuz arkadaşımıza, belediyemiz Sosyal İşler Kültür Müdürü Celal Bey'e canı gönülden teşekkür ediyorum. Geç kalınmış bir şey ama olsun. Geç de olsa doğru bir şey yaptığımız inancındayım. Bu kadar kişileri bir araya getirmek gerçekten o insanları mutlu etti. Onların mutlu olması bizi de mutlu etti. E, sporda her şey e, tamam müsabaka ama geçmişte futbol oynamış, yöneticilik yapmış kişilerin de hatırlanması çok güzel bir şey. Bundan sonra da geleneksel hale getirmek istiyoruz. Daha güzel organizasyonlara imza atmak istiyoruz.
Hemen sormak istiyorum ben bu arada. Bu fikir nasıl oluştu? Böyle bir organizasyonu gerçekleştirme, hayata geçirme fikri nasıl oldu?
Bunun ilk doğumunu biz iki bin on altı yılında e, tabii hep imkansızlıkları düşünürken ortaya çıkıyor. E, kulübümüz birçok gerçekten Süper Lig takımının kuruluşundan daha eski. bin dokuz yüz altmış sekiz. Takvim yapıp satalım derken e, ya geçmişte ilk kurulduğu tarihteki fotoğrafları ararken e, Safa lakaplı abimize ulaştık, Rüzgar Ali'ye uğraştık. Bu fotoğrafları temin ederken bu insanlara ulaşma fikri o zaman atıldı ama bunu ger-, e, canlandırmak, gerçekleştirmek bugüne nasip oldu. Ben bir daha söylüyorum, gerçekten organizasyona imza atan, emeğe geçen tüm arkadaşlarıma kulübüm şahsım adına teşekkür ediyorum. Bundan sonraki organizasyonlar, bu tür organizasyonlar daha iyi olacak. Çok değişik fikirler geldi. Değerlendireceğiz. Örneğin en güzel fikir e, bu yılki sezon açılışımızda bugünkü top oynayan eski abilerimize, e, masterlara bir maç yaptırmak. Çok güzel bir fikir. İnsanları buraya toplayabilmek. E, güzel şeyler olacağına inanıyorum. Aynı yolda devam etmek istiyoruz.
Bir nevi amacınıza ulaştınız o zaman.
Evet, mutlaka. Yani bu zaten e, kar amacı, gelir getirme amacı güden bir organizasyon değildi. Çoğu insanlar aynı takımda oynamış ama yirmi yıldır birbirini görmeyen insanlar var. İnanın e, bir telefon buldum, aradım Dalyan'da.
E, kaleciymiş. Mustafa abim çok duygulandı, gelemedi ama e, bizim ulaşamadığımız birçok insanlar da vardır. O abim oradan selam söyledi arkadaşlarına. Bir hafta önceden haberim olsa gelirdim dedi. Böyle bir organizasyondan sonra unutulan varsa hatırlatıyorlar. Biz zaten gerekli envanterlerimizi tutuyoruz. Telefon numaralarını alıyoruz. Muharrem kardeşim bize yardımcı olacak. E, S M S yoluyla bu insanların tüm telefonları var. Maçlarımızı, maç günlerimizi, yaptığımız organizasyonları, yemeklere haberdar edeceğiz. İyi yoldayız. İnşallah iyi olur.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.